O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Sıcak gün. Gümüşkapı yarış pistinde sıcak bir yaz günüydü. Bazıları içinse fazla sıcaktı.
Resmen kavurucu bir sıcak var. Hiç bu kadar terlediğimi hatırlamıyorum. Su şişemi doldurmayı unutmamalıyım. Bugün ihtiyacım olacak. Şuna bakın, şuna bakın. Hava o kadar sıcak ki çöreğimin üstündeki jöle eridi. Bu sıkıntı çözülmeli.
Havuç devriye aracı neredeyse hazır sayılır. Sadece bir egzoz borusuna, gidon aynasına ve muhteşem havalı kaskım için güzel bir güneş gözlüğüne ihtiyacım var. Şimşek kaçmak zorunda. Huhu!
Oh, keşke her gün böyle günlük güneşlik, içimizi ısıtan bir hava olsa.
Herkese günaydın. Şimşek'in kahvaltı yapma zamanı geldi. Havuçlu omlet.
Ne dedin sen? Hey, görüyorsunuz değil mi çocuklar? Her zaman parlamaya hazırım derim de inanmazsınız.
Hey, Şimşek ikile bakalım. Onu daha dün cilaladım. Gördüğünüz gibi çocuklar, gökte tek bir bulut bile yok. Yani hava yarışa hiç uygun değil. O yüzden kim benimle kumsala gitmek ister bakalım?
Harika bir fikir.
Tamam.
Çok isteriz.
Evet, çok iyi olur. Müthiş bu.
Tamam, ne oldu Roary? Yoksa seni uyandırdım mı?
Ah, dün gece sıcaktan hiç uyuyamadım. Terden kaportam yapış yapış oldu.
Ben de hiç iyi değilim. Belki öğleden sonra kumsalda kuytu bir yerde güzel bir uyku çekersin.
Sona kalanın freni paslasın.
Hayır, yo, hayır, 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 acele etmek yok Maxi. Asla. Hava çok sıcak. Motorunu zorlamaman gerekiyor. Şimdi hepiniz yavaş yavaş gidin ve bol bol su için.
Ah, gidelim hadi.
Kumsalı ben de çok seviyorum. Kumda hiç beklemediğin şeyler bulabiliyorsun.
Evet. Merhaba. Neden orada hepiniz öyle direk gibi dikilip duruyorsunuz? Hadi gelin benimle yarışın.
Hey Meltem, o kadar hızlı gitme yoksa...
Hadi, yaşasın.
Görürsünüz siz.
Şezlonguma oturayım da soğuk suyumu içeyim güzelce. Evet, bu parça aşağı geliyor. Yo, bir dakika, aşağı gelen bu muydu yoksa? Bunca yıldır öğrenemedim gitti şu şeyi. Hadi tamirci Gürbüz, koca motoru onarıyorsun. Bir şezlongu açamayacak mısın?
Ateşle motoru!
Ben kazandım.
Bütün kalbimle seni kutluyorum Pembe. Aa, ama neden böyle kızardın? Aa, çok da sıcaksın.
Aa, öyle miyim?
Aa, aynada kendine bakarsan kızardığını görebilirsin. Şu aynayı bir çıkarayım dur.
Hey Pembe!
Aa, Şimşek kaçsan iyi olur.
O zorlu yarıştan sonra su içsen iyi olur.
Ah, teşekkür ederim tamirci Gürbüz.
Aa, sanırım sonra bir daha denemem gerekecek.
<laughs> Kum!
Vah vah vah!
Kum!
Gözlerine kum mu kaçtı Maxi? Dur şu güneş gözlüğünü alayım da kumlanmış mı bakayım.
Sıkıntı gözlerimde değil, motorumda. Neden anlamıyorsun he? Tamirci Gürbüz, pistonlarım mahvoldu.
Tamam Maxi, hemen geliyorum.
Ah, tekrar yarışamayacağım. Kariyerim sona erdi. Bu bir felaket.
Bunu bir daha söyler misin? Galiba susadım. Şimşek kaçar.
Hadi bakalım. Aa, bujinin içine kum girmiş o kadar. Birazdan yine panter gibi gidersin. Ha, çalıştır bakayım. Unutma sakın. Kendini sürekli serinleteceksin. Ben de şimdi öyle yapacağım. Bir yerime oturabilsem.
Ah, sağ ol tamirci Gürbüz. Ah,
Bu Rory'nin sesi.
ah evet Rory, her zamanki gibi pireyi deve yapıyor.
Ay zavallı Roricik. Sıkıntıdan kurtulman için ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Şu egzoz borunu gevşetirsek rahatlarsın. Ay,
Ne oldu Rory?
Şurada biraz kestirmek istiyorum ama kum çok sıcak olduğu için uyuyamıyorum. Lastiklerim sanki ateş üstünde.
ay, sıkışmış. Ay.
Lastiklerini bu güzel nemli yosunların üstüne koy.
Ay, ay, oh, oh.
Uyumadan önce şu sudan da biraz iç bakalım. Aferin sana oğlum. Aa, keşke ben de içebilsem.
Oh, bu gerçekten çok iyi geldi. Sağ ol tamirci Gürbüz.
Bu da başını güneşten koruyacak.
Tamirci Gürbüz, çabuk gel. Tamirci Gürbüz, turuncunun ekranına bakar mısın? Devreleri karıştı galiba.
Bilgisayar sistemin fazla ısınmış evlat. Ne hissettiğini biliyorum.
Buraya devriye aracım için parça bulmaya gelmiştim. Hiçbir şey bulamadığım gibi ayaklarım da yandı ve susuzluktan ölüyorum. Eğer bu bir rüyaysa sakın beni uyandırmayın.
Ah, ah,
<laughs> Gölgede güzel bir yer kaptın turuncu.
ah.
Şimdi daha iyisin değil mi?
Çok daha iyiyim, sağ ol.
Güzel. Lütfen şimdi ben de oturayım ve biraz soğuk su içeyim artık.
Ha, şurada uyumaya çalışıyorum değil mi? Gidip başka yerde devrilsen olmaz mı?
Aa, olamaz. Ne yapıyorsun sen Tintop? Aa.
Ha? Aa, şişe boşalmış. Şimşek derhal kaç. Uhu!
Ah, tamam.
Oh. Çarptığın yerlerini atölyede düzeltiriz. Şimdi bu suyu bitir bakalım. Ben de gidip kendi soğuk suyumla güzelce bir serinleyeyim artık. Ah, bütün gün bu anı bekledim. Ne oldu benim suyuma? Bu sabah şişeyi doldurduğuma eminim. Aa, olamaz, olamaz. Susuz kaldım, olamaz. Aa. Oh, ağzım zımpara kağıdı gibi oldu.
Sen de kumsalda bizim gibi bol bol su içmeliydin tamirci Gürbüz.
No, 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 no. Ne işin var burada Roary?
Aklıma bir fikir geldi. Rahatça uyuyabileceğimiz serin bir yer buldum sanırım.
Ha?
Hadi gel benimle.
Neden? Nereye gidiyoruz?
Sıkı tutun. Ateşle motoru.
<laughs> Hadi oğlum! Hadi, hadi, hadi! <laughs> Bu harika! Biz geldik.
Merhaba Şimşek. Gece rahat rahat uyuyabilmek için şöyle serin güzel bir yer arıyorduk da.
Affedersiniz ama ben sizin tamir atölyenize davet edilmeden böyle balıklama dalıyor muyum hiç?
Evet.
Ayrıca bugün tamirci Gürbüz'ün bütün suyunu içip bitirdin. O yüzden burada kalmamıza izin verecek.
Aa, senin içtiğini tahmin etmeliydim.
Affedersin tamirci Gürbüz.
Aa, bu da ne? Nereden çıktı bu?
O havuç devriye aracı. İki tekerlekli araç kullanan ilk tavşan ben olacağım.
Aa, hiç fena değil. Güzel makine ha. Ama eksikleri var. Şuraya bir ayna lazım, bir egzoz borusu ve bir de bakayım. Aa, buldum. Buna uygun havalı bir kask lazım. Şöyle geniş, güneş gözlüğü olan bir şey. Tıpkı Bono'nunki gibi.
Biliyorum.
Bende bir sürü çıkma parça var. Yani istersen alabilirsin.
Ne yani? O sıcakta bütün gün boşuna mı uğraştım ben?
Ben de binebilir miyim acaba?
Elbette tamirci Gürbüz.
Aa, bayağı rahat motormuş. Oo.
Aa, havuç devriye aracım gitti.
Oho.
Roary ve tamirci Gürbüz o gece serin ve rahat bir ortamda uyuma fırsatı buldular.
Ay.
Sanırım sen şimdi sabah kahvaltıda istersin.
Omlet yaparsan sevinirim. Ama havucu fazla olmasın.
Roary, o bir numara.